Bentonit kili Ünye'de düzenlenen programla tanıtıldı. Programa firmanın reklam yüzü Tanju Çolak da katıldı.
Şifa kaynağı bentonit kili Ünye'de tanıtıldı. Firmanın reklam yüzü ünlü futbolcu Tanju Çolak Ordu'ya geldi. Bentonit kili için Ordulu firma tanıtım toplantısı düzenledi. Kili oluşturduğu markayla satışa sunan firmanın yönetim kurulu başkanı Hamit Tecer, ürün hakkında bilgi verdi.
Bizden 1000 yıl önce yaşayanlar, 2000 yıl önce yaşayanlar, hatta çok daha önce yaşayanlar bu salgın hastalıkların ne olduğunu bile bilmeden bu bentonit kilini biliyorlardı ve kullanıyorlardı. Osmanlı'da bunun adı tini mahdum, mühürlü topraktı. Kullanılma amacı da en çok zehirlenmeyi önlediği ve salgın hastaları önlediği için. Bence her Ünyeli, yaşayan her Ünyeli, her Ordulu bu kilin bu topraklarda olduğu için dua etmeli, teşekkür etmeli, şükran duymalı.
Programa katılan Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler ise yapılan çalışmalarla büyük bir doğal zenginlik kazanıldığını söyledi.
Çok başarılı bir şekilde ürettiği bentonitin türevleriyle büyük bir zenginliği kazanıyoruz. Ve aynı zamanda fındıktan sonra ikinci büyük ihraç kalemimiz Karadeniz'de, Ordu'da. Bu çok önemli. Ve ben de bakanlığım zamanında yasada yaptığım değişiklikle önünü açmıştık bu çalışmanın. Karadeniz çok büyük avantajlar kazanacak. Çünkü onun da ana vatanı Ünye.
Firmanın reklam yüzü gol kralı ünlü futbolcu Tanju Çolak, kilin yararları hakkında değerlendirmelerde bulundu.
Hiçbir yan etkisi yoktur. Gelecekte de yan etkisi görülmemektedir yazan tek üründür bentonit. Ben bunları da görünce başladık biz Hamit Bey'le yazışmaya, çizişmeye. Derken hadi reklam filminde oynar mısın? Oynarız. Neden olmasın? Reklam filmini de seyretmişsinizdir. Güzel bir film yaptık. Güzel bir reklam çektik.
Programda son konuşan isimse Ordu Vali Yardımcısı Ekrem Ballı oldu.
Türkiye'deki gelişmeler bu kil madeninin insan sağlığı için ne kadar önemli olduğunu şimdi daha iyi anlıyorum, daha iyi fark ediyorum. Bu madenin ilimiz ekonomisine, ülkemiz ekonomisine sağladığı katkıları burada bulunan herkes çok iyi biliyor.
Ordu'da çıkarılan bentonit kilinin insan sağlığı üzerinde olumlu etkileri olduğu Osmanlı'dan bu yana biliniyor.